Merhaba, programa hoş geldiniz. Artık programlara başlamadan önce bütün kabloları kontrol ediyorum. Çünkü bildiğiniz gibi bir Damla ve Dober diye iki canavarım var. Bu kabloları oyuncak zannediyorlar. Oysa bu kablolarla kazandığımız parayla biz onlara mama alıyoruz. Farkında değiller ama kediye bunları anlatamıyorum. Köpek olsa anlatacağım. Mümkün değil, bir daha ellemez. Emir eri çünkü. Kedi öyle değil. Kediyi kovduktan 10 saniye sonra geri dönüp tekrar oynamaya başlıyor. Kedileri de herhalde o yüzden çok seviyorum. Evet, dün Paris'teydim. Öldürülen 3 Kürt arkadaşın cenazesindeydim. Şimdi Paris'te yaşananları çok ciddi şekilde ele almak lazım. Neden o şekilde ele almak lazım? Çünkü ciddi bir kesim olayın iktidar tarafından, Erdoğan tarafından yapıldığına inanıyor ama ben Erdoğan'ın bu işten hiç haberi olmadığını düşünüyorum. Hatta Erdoğan'ın hiç işine gelmeyecek bir olay, seçime bu kadar yakınken ve Erdoğan'ın Kürt oyları ciddi bir şekilde uzaklaşmışken Paris'in göbeğinde Ahmet Kaya Kültür Merkezi'nde böyle bir eylemi Erdoğan'ın hiç işine gelmeyen bir eylem olduğunu düşünüyorum. Peki ona rağmen bu eylem nasıl oldu? Tek başına bir rasistin, bir ırkçının yaptığı bir eylem olarak alabilir miyiz? Hayır, öyle alamayız. Şimdi derin devlet dediğimiz zaman insanların çoğu bunu sadece Türkiye'ye has bir şey olarak görüyorlar. Oysa oligarşinin olduğu, kapitalizmin olduğu hemen hemen her ülkede derin devlet diye bir şey var ve kendileri açısından da olmak zorunda. Bu tek başına NATO'yla ilgili, NATO'ya bağlı bir sistem değil. Çünkü biz derin devleti Sovyetler Birliği'nden sonra NATO'nun kurdurduğu işte Gladio sistemi falan olarak algılıyoruz. Oysa derin devlet böyle bir şey değil. Yani devletin içinde çöreklenmiş, orada bir takım emirleri veren, işine gelmeyen ve para babalarının evet dediği, zamanında kullandığı bir sistem. Bunun dünyada çok örneği var ama Türkiye'deki örneklerini alırsak darbeleri burjuvazinin nasıl karşıladığına bakmamız yeterli olur diye düşünüyorum. Normalde gelişmiş ülkelerde burjuvazi bu kadar kolay darbelere izin vermez. En son 12 Eylül darbesine baktığımızda 24 Ocak kararları burjuvazinin işine yarayan bir karardı ve askeri bir yönetim olmadan icra edilmesi olanaksız bir karardı. O yüzden burjuvazi, TÜSİAD buna izin verdi. Şimdi buradan nereye gelmek istiyorum?
Bir eylem yapılırken kimin işe yaradığı çok önemlidir. Bunu Mahir Kaynak'ın söylediği söylense de esasında Lenin bunu çok güzel açıklar. Dün Orhan Dilber'le bunu oldukça uzun konuştuk. Onun uzmanlık alanı esasında. Bu eylem Fransa'nın ne kadar işine yarar, Türkiye'nin ne kadar işine yarar? Bakın Erdoğan olarak ya da AKP olarak, iktidar olarak almıyorum. Türkiye'nin işine ne kadar yarar ve Fransa'nın işine ne kadar yarar? Şimdi bir kere uzun zamandır Fransa'da ve Avrupa'da ırkçı partilerin ciddi bir yükselişi var. Ve onları alt etmenin bir takım yollarını arayan partiler var, görüşler var. Le Pen üzerinden bu eylemin yapılması ciddi bir, istediğiniz kadar buna Macron deyin ya da diğer Fransa'daki egemen derin devlet görüşleri deyin, ciddi bir şekilde propagandasını yapacaklar. Ve dikkat edin, adam diyor ki bir bilerek Kürtleri seçtim lafını kullanıyor. Bilerek seçmesi, bir şeyleri örtbas etmesi. Yani biz bunu Fransa için yapmadık işte, ama niye Kürtleri seçtiğinde cevabı yok. Onun da cevabı var çünkü derin devletler birbirleriyle iş yapabiliyorlar. Şimdi 20 yıllık AKP iktidarına baktığımızda, Amerika'nın çalışmalarına baktığımızda, açıklamalara baktığımızda Biden'a kadar yapılan ya da sivil toplum örgütlerinin açıklamalarına baktığımızda ve yaptıklarına baktığımızda Erdoğan iktidarı, AKP iktidarı istenmiyor. Bu çok açık açık belli ve bunu açıklıyorlar. En son olan bütün mahkemelere baktığımızda işte Zarrab Mahkemesi'ne öbür adam gitti, orada mahkemesi öne alındı. O zaman Ayan, Sıtkı Ayan'ın bütün mal varlığına olan olmayan bilmiyorum ne kadar var. El konulması, Sıtkı Ayan'ın Erdoğan'la ilişkisinin herkes tarafından bilinmesi falan filan ve Biden'ın bu iktidarın gelmemesi için sivil yoldan ne yapılması gerekiyor, legal yoldan ne yapılması gerekiyorsa yapacağımız açıklamaları, bunlar belli. Avrupa Birliği'nin, Avrupa Konseyi'nin açıklamalarını biliyoruz. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş mahkemeleri üzerinden yaptığı açıklamalar ve artık Erdoğan'la beraber çalışmak istemedikleri, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesinde Erdoğan'ın ciddi bir fren olduğunu, takoz olduğunu bunu da biliyoruz. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye derin devletinin artık Erdoğan'la çalışmak istemediğini çok açık bir şekilde görüyoruz. Bunun çok nedenleri var. Bunun bir sürü nedeni var. İşte Erdoğan'ın İslamcı, dinci bir parti olması, Atatürk karşıtı olması, ne kadar bir dönem derin devletin işine yaramış olsa da artık bir sınıra geldiği ve kullanılma payının bittiği, Suriye'ye savaş açmak istemesi, Suriye'ye kara savaşını açmak, Amerika ve Rusya'nın İran'ın karşı çıkmasına rağmen Suriye'ye kara savaşı ilan etmek istemesi, hadi orası olmadı Yunanistan'a devamlı böyle açıklamalar yapması, bunlar ciddi bir denge bozan şeyler. Bunların yanında Türkiye'de artık askeriyenin içerisinde ciddi bir şekilde Kürt meselesinin mecliste ve masa başında çözülmesini isteyen grup var. İstedikleri kadar 15 Temmuz'da Suriye savaşa karşı çıkan komutanları Fethullah Gülenci diye temizlemiş olsunlar, istedikleri kadar Kürt meselesinin masada çözülmesini isteyenleri yine FETÖ'cü diye emekli etsinler, tutuklasınlar ama bu insanlar bitmiyor. Çünkü 40 yıllık askerin 40 yıllık önünde bir deneyim var. İstediği kadar Erdoğancı olsun, istediği kadar şey olsun ama bir askeri bakış açısından baktığında bu işin böyle olmayacağını gören bir asker var. Böyle bir durumda o dinciliğini falan filan bir kenara bırakıyor. Çünkü askeriyenin artık bir savaşının işte ne bileyim ben Allah Allah diyerek dualarla şundan bundan ve piyadeyle olmayacağını biliyor. O teknolojiyi öğrenmiş artık. O teknolojiyi biliyor ve işte örnekleri var. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı olan savaşında hala sonuca gidememiş olması. Şimdi onların işine yarar mı? Onların işine yarar. Fransa derin devletinin işine yarar. Türkiye derin devletinin işine yarar. AKP'ye şartlanmış, mecbur kalmış olan Türkiye milliyetçilerinin işine yarar. Çünkü herkes biliyor ki büyük bir çoğunluk bu işi AKP'nin ve Erdoğan'ın üzerine yıkacaklar. Ama kendileri bu yıkımın üzerinden kendileri istedikleri propagandalarını yapacaklar. Şimdi ne oldu? Adamı akıl sağlığından dolayı kliniğe yatırılacaklarmış. Sanıyorum psikolojik tedavi görecekmiş. Herkes bunu yadırgıyor, kıyamet kopar, bana çok normal geliyor. Çünkü 12'sinde hapisten çıkan bir insanı 21'inde 22'sinde böyle bir eylemde gördüğünüz zaman bunun psikolojisinin bozuk olduğunu zaten anlamak için psikolog olmanız gerekmiyor. O yüzden kişi üzerinden, yani bu Madımak olaylarında da bana hep kişileri soruyorlardı o zaman. Kişi orada çok önemli değil. O kişiyi bulmanız çok kolay. Hiç bilinçsiz, deli olmayan paralı bir asker bile bulursunuz yani. Herkesin sonuçta bir fiyatı var. Kimisine 100 bin, kimisine 1 milyon verirsiniz. Kimisine 5 milyon dolar verirsiniz. Şu iş olacak dersiniz. Onu bulmak kolay. Önemli. O 5 milyon doları kim verdi ve bu işi kim istedi? Bu 3 Kürt arkadaşın öldürülmesini kim istedi ve kimin işine yarayacak? En son işine yarayacak kişi Erdoğan. Diyeceksiniz ki Erdoğan'ı temize mi çıkartmıyorsunuz? Hayır, kimseyi temize çıkartmıyorum. Erdoğan'ın yaptığı pislikler yeter zaten.
Buna ihtiyacı yok yani. Daha fazla pislik yapayım diye buna ihtiyacı yok Erdoğan. Artı pislik yapmaya devam etmesi için bunu yapmaması gerekiyor Erdoğan. Bu Erdoğan'ı götürmek isteyenlerin ve Fransa'da da hem Fransa'da hem Avrupa'da da bu ırkçı kitlenin, nazivari kitlenin gittikçe artmasını engellemek, partileri engellemek. Almanya'da da yükseliyorlar çünkü. Hem eyalet meclislerine hem belediye meclislerine hem her yere kolayca sayıyla girebiliyorlar artık. Alternatif olurlar mı? Hayır, hiçbir zaman yani. En azından Fransa'da olmazlar. Bu kadar deneyimi olan, Hitler deneyimi olan Almanya'da olmazlar. Ama huzur bozucu bir sayıya gelirler, bu da onları rahatsız ediyor. O yüzden o kişinin yargılanması ya da yargılanmamasından çok bilhassa Kürt medyasının, Kürt entelijansiyasının, bürokrasi demişim, diplomasinin bunun niye yapıldığını ve yaptığının kim olduğunu ciddi bir şekilde çözmesi gerekiyor. Bunun üzerine gitmesi gerekiyor. O çok üzücü bir törendi dünkü tabii. Orada yaşananlar bu tip büyük eylemlerde hep yaşanıyor. Aynı şekilde birisinin ya da 3-4 kişiyi gönderiyorlar. Ya Türk bayrağı açıyor ya bozkurt işareti yapıyor. Ve bu gittiğim bütün büyük eylemlerde yaşandı bu olay. Bu kargaşa da yaşandı. Onun için bu oyuna niye geliniyor onu da bilmiyorum. Karşı taraf da bu oyunu niye yapıyor onu da bilmiyorum. Çünkü şaka değil. O üzgünlükle, o kızgınlıkla öldürülebilirdi oraya gönderilenler. Şaka bir şey değil bu yani. Orada milliyetçiliğinizi göstermek, şunu yapmak, bunu yapmak öyle. Gerçekten şaka bir olay değil. Öldürülebilirsiniz. Hoş bir şey de olmaz bu. Yani siz orada milliyetçiliğinizi göstermek için 3-4 tane genci göndereceksiniz oraya. Bozkurt işareti yapacak, bayrağını gösterecek. Vay vay vay. Bakın nasıl ders verdik diyeceksiniz. Bunlar da nasıl vandal insanlar diyeceksiniz. Daha bir gece önce 3 kişi öldürülmüş. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bu açıdan yaklaşılması çok önemli diye düşünüyorum. O yüzden bu işi Erdoğan'dan çok hem Türkiye hem uluslararası alanda derin devletin bu işte parmağı ne kadar var ne kadar yok onun iyi araştırılması gerektiğine inanıyorum. Bu olayı söylerken tabii çok konuşuluyor bugünlerde Sakine Cansız arkadaşların öldürülmesi.
Aynı minvalde bir olay değil, onu söyleyeyim. Yani tamam, ikisinde de 3 kişi öldürüldü, ikisinde de aktif rol oynayan arkadaşlar falan var içlerinde ama aynı olay değil. Ya da bana öyle gelmiyor, ben öyle düşünüyorum. Bütün bu söylediklerim sadece sesli düşünüyorum. Yani %100 böyledir demiyorum. Ama benim tahminim bu. Erdoğan ve AKP vari bir olay değil. Artı şunu söyleyeyim yani. Erdoğan'ın böyle bir gücü kalmadı. Bunu yaptırabilecek bir gücü kalmadı. Yani Erdoğan'ın en kuvvetli gücü işte o Sadat'tı. Bir takım açıklamalardan sonra Sadat'la arasının nasıl olduğunu bilmeyen kalmadı. Evet, bir dahaki programda görüşmek üzere.